Umut Gayrimenkul'den merhabalar. Ben Özlem Demirkaya ve kamera arkasında eşim Umut Demirkaya ile beraber bugün neredeyiz arkadaşlar? Didim Efeler Mahallesi'nde, Villalar bölgesinde beş yüz metre arsa içerisinde konumlandırılmış tam müstakil, havuzlu, otoparklı ve bolca peyzaj alanı olan bir villayı sizlere tanıtmak için geldik. Villamız eşyalı bir villa. Aynı zamanda görmüş olduğunuz bütün eşyalar fiyata dahil olacak. Ama her villada söylediğimiz gibi arkadaşlar tabii ki pazarlık mevcut. Fakat öncesinde Umut Bey'den fiyatı alalım.
Fiyatımız otuz milyon lira arkadaşlar.
otuz milyon bir fiyatımız var arkadaşlar. Pazarlığımız mevcut. Öncelikle şu peyzaj alanını gösterelim. Havuzumuz kaç metrekare?
Valla otuz beş kırk var.
otuz beş. Aynı zamanda yine merdivenle bir inişi var. Kobrası yine çalışır durumda arkadaşlar. Bolca yeşil alan bırakılmış ve bakımlı bir villa, onu da söyleyelim.
Ya bu villanın içine girince çıkmak istemiyorsunuz yani, öyle bir villa gerçekten.
Evet.
Hani fiyat otuz milyon o diyorsunuz ama bu villa görünce gerçekten değer yani.
Kesinlikle değer bence de. Ee, her şeyden önemlisi doğayla baş başa kalmak istiyorsanız kesinlikle burayı tercih etmelisiniz diye düşünüyorum. En azından kendi adıma.
Güneş tepede olduğu için biraz ışık yapıyor.
<laughs> Akşam güzel, güneşi güzele vururmuş hayatım.
Şöyle göstermeye çalışıyorum.
O yüzden sana vuruyor.
Onun başka bir tabiri var da şimdi burada söyleyemeyeceğim bunu.
<laughs> Otoparkı da gösterelim. Villanın etrafında dönüp bence içini de gösterelim.
Otopark alanını evet kapatmışlar üstünü. Otomatik panjurla açılıyor.
Otomatik panjurlu, indirip kaldırabiliyorsunuz.
Yaya girişimiz de buradan.
Kesinlikle öyle. Buradan devam ediyoruz.
Şu güneş ışığından bir kurtulsam villayı şu tam göstereyim. Ha. Evet. Çok güzel bir villa.
Yine havuz alanının oraya böyle e, ne diyorlar hayatım buraya, oraya da su.
Ateş çukuru var orada da. Ateş yakıp oturabiliyorsun orada.
Ateş yakıp oturabiliyorsun.
Evet.
Yani düşünsenize arkadaş grubunuz gelmiş, ateş yakmışsınız. Böyle <laughs>
Sonra evi yakmışsın. <laughs>
havuz yakın ya, suyu basarız oradan, bir şey olmaz.
Ya şu an botanik bahçenin içinde misiniz gibi arkadaşlar. Gerçekten böyle hani villaya gidiyorsun ama öyle botanik bahçe içerisinde.
Kesinlikle.
Bak şu ağaç bile çok güzel.
Aynı zamanda
Havuzun bir o tarafı bir tarafına koymuşlar. Bunlar bile çok güzel.
havuz başına geldiğinizde burada size bir dinlenme alanı, aynı zamanda şezlonglarınızı koyabileceğiniz bir alan, yine yemeklerinizi yiyebileceğiniz bir alan.
Yani yukarıda pergola gibi bir şey yapılmış. Çok güzel.
Aynı zamanda çok da güzel böyle yıldız şeklinde ışıklandırılma yapılmış.
Evet.
Böyle nokta nokta akşam buranın sefası ayrı sürülür demeden geçemeyeceğim.
Hmm.
Yine salıncağımız bu köşeye konumlandırılmış. Buradaki alan tamamıyla seramik olarak bırakılmış. En azından temizliği rahat olsun diye.
Yani villanın en keyifli köşesi burası bence.
Ben az önce villayı çekmeden önce şurada bir on beş dakika böyle bir huzura erdim.
Evet, anahtarı beklerken bayağı bir huzur erdi arkadaşımız.
Kesinlikle öyle. Yani bugün Umut ne derse benim için okeydir, sıkıntı yok.
Şu alanı bir daha göstereyim. Gerçekten çok güzel ve ihtişamlı bir villa. İçerisi çok kaliteli arkadaşlar. Göreceksiniz şimdi. Villanın dört bir etrafını dönelim Özlem. Hatta ben şuradan şöyle döneyim.
Dönelim. Ben de oradan geleyim, orada buluşalım.
Vallahi mı?
Vallahi.
Şuraları bir daha göstereyim arkadaşlar. Gerçekten hani peyzaj alanı olarak bu kadar güzel yapan peyzaj o zamanında görmemiştim ben. Yani villanın ihtişamı da çok güzel. Şöyle bir daha göstereceğim.
Şuradan devam edeyim. Çok güzel bir zeytin ağacı bakın burada. Dedim ki yani botanik bahçenin içine geçiyor musunuz gibi bir his var.
Arsa büyük olunca sana kavuşmak da biraz zor oldu sanki.
Geliyorum gülüm. Şurada çok güzel bir limon ağacımız var. Limonlar da olmuş. Evet geldim.
Gel.
Ve şu dışarıda bir de şey kullanmış. Bak buralar hep seramik. Isı yalıtımı, ses yalıtımı, yerden ısıtma, eşyalar. Zaten şu an göreceksin eşyalar. Bazı yerlerde İtalyan boya kullanmış.
Şahane.
Çok değişik, çok güzel olmuş.
Sakin ol. Relax.
Olamıyorum aşkım.
Aslında benim olmamam lazım. Neden? Çünkü ben bugün ne öğrendim? Didim'de bir müteahhitin Ordulu olduğunu öğrendim. Buradan müteahhitimize saygılar arkadaşlar.
Evet, muştulardan fırsat bulup
<laughs> Hayır, ben beş yıldır Didim'deyim. Ordu'da hiç denk gelmemiştim. Bu çok güzel bir şey olmuş. Ve Karadeniz'in müteahhitleri evet iyidir. Onu söylemeden geçmeyeceğim. Sizi bir koridor alanı karşılıyor arkadaşlar. Hemen bu tarafı göstermemi istiyorum.
sen oradan çıkarsanız şurada akıllı sistem audio gene arkadaşlar. Audio bu işin kralı biliyorsunuz.
Yine sağ tarafında portmanto kısmı kalıyor.
Şöyle. Heh, şimdi konuş.
Bolca yine depolama alanı mevcut. Yani şu an videoda ne görüyorsanız arkadaşlar hepsi fiyatımıza dahil. Fiyatımızı tekrar hatırlat Umut'cum.
otuz milyon T L arkadaşlar. Zaten bu villalar artık otuz milyon bandına geldi ama bu villa bu fiyata hak eden bir villa arkadaşlar. Gerçekten. Bütün her şeyle yani.
Kesinlikle öyle. Bir saniye şöyle.
Heh.
Yine merdiven altına buraya bir depolama alanı bırakılmış arkadaşlar. Şöyle açtığınızda göreceksiniz havuz.
Yani kullanılan ahşabın kalitesi bile çok değişik.
Merdivene bayıldım. Genelde bizim Ordu'da ahşap merdiven kullanılır o tarz yerlerde. Villamızın özelliklerinden bir tanesi de alt katımızda yatak odası var. dört artı bir demiştik ama öncesinde oturma salonu, açık mutfakta yeri göstermek istiyorum.
Ben şunu salonu önce bir göstereyim.
Sen salonu bir göster. Yine e, spot aydınlatmalarla ve avizeyle aynı zamanda apliklerle ışıklandırılması yapılmış.
Şey, evet, çok güzel. Şöminemiz de var bak orada.
Bir gün belki olursa böyle bir şömine başında seninle otururuz diye otururuz diye temenni ediyorum.
Devamını getirme istersen.
Yine oturma salonundan sürgülü kapılarla çıkış alanımız var.
Buradan havuz alanına çıkışımız var arkadaşlar.
Ya işte övmek istiyorum, kusura bakma. Çok güzel bir alan oluşturulmuş buraya.
Ya villa, evet, işçilik mükemmel yani. Ve duvarlar lake arkadaşlar. İlk defa gördüm duvarları lake, bak şu gördüğünüz şeyler.
Kesinlikle.
Lake, hepsi ahşap lake.
Ahşap. Kesinlikle.
Bütün odalarda hepsi aynı yani.
Ve e, T V ünitesinin konumlandırıldığı kısımda bulunan mobilyaya varana kadar birazdan göreceksiniz.
Çok bohem bir havası var ya villanın gerçekten böyle.
Mutfak dolapları, ya şey kültürlü diyorlar ya, kültürlü duruyor. Yani en azından benim açımdan.
Okumuş arkadaş çok.
Çok... <laughs> Ya
Üniversiteyi bitirmiş, üstüne doktora yapmış bu villa.
biz kadınların olmazsa olmazı mutfak. Yani Söyleyecek bazen gerçekten kelimelerin kifayetsiz kaldığı bir yer. Çok sevdim. Belki de hani müteahhitin oradan olması tabii ki ekstra bir avantaj.
Hayır canım, müteahhitle ne alakası var ya? Adam güzel çalışmış gerçekten.
Ama adam gerçekten yapmış arkadaşlar. Yine adanın olduğu kısma e, aydınlatmayı eklemiş. Bolca depolama alanı koymuş. Aynı zamanda yine evinin önüne bir cam konumlandırılmış.
Ben o tarafa geleyim mi biraz? Şöyle göstereyim.
Gelebilirsin. Şöyle dolap içlerine varana kadar.
Böyle U şeklinde devam ediyor arkadaşlar. Şurada da şeyler var. Depolama alanları.
Ve şey bak.
Buradan şurayı bir açayım mı Özlem? Buradan da şey havuza çıkışınız var.
Tabii ki sürgülü kapılarla havuza.
Açamıyorsan zorlama gülüm, kırmayalım.
Hayır. Ay lütfen tatlım.
Ben şurada mutfağın içine doğru geçeyim.
Gel canım.
Şuradan da bir göstereyim de.
Yani burada kahvaltınızı hazırladığınız havuz başında kahvaltınızı yapabilirsiniz.
Ya bu şu şu alan çok güzel bak, şu alan. Bir de güneş almıyor ya.
Kesinlikle.
Bu alan gerçekten çok hoşuma gitti.
Yani adanın konumlandırıldığı kısımdan sonra bile mutfakta yeterli bir alan var arkadaşlar. Yani rahatça dönüp işinizi görebileceğiniz.
Bir de bu şey bardak, bıçak seti her şey almış adamlar ya.
Kesinlikle öyle. Bakıyorum, bayıldım. Yani e, fırınların bu şekilde olmuş olması da burada oturuyorsun, çıkartıyorsun direkt. Güzel düşünmüş ya, sevdim. Alt katında bulunan yatak odamıza hadi buyurun beraber bakalım.
Tamam, şu salonu bir daha gösteriyorum. Şömine mi şu köşede bu arada? Tabii gösteremedim. Dur onu da göstereyim.
Ben yanındaydım az önce halbuki.
Şurada. Bu şömine arkadaşlar gördünüz. Evet.
Hadi gel.
Yatak odasında mı?
Evet evet. Odaların metrekaresini söylemektense sürgülü kapılarla dışarı çıkılması, iki kişilik yatağın konumlandırılması, dört kapaklı dolabı, şifon yeri, evet olması gerekenler zaten konumlandırılmış. Yani eşyayı gözle canlandırmaktansa birebir koymuş zaten arkadaşlar. Yeterli büyüklükte ister misafir odası, ister ebeveynlerinizin odası olarak kullanabilirsiniz. İhtişamlı merdivenimizden ahşap olması beni benden aldı.
Evet. Şu e, boya da İtalyan boyası deniyor arkadaşlar.
Duvar kesinlikle öyle olmuş.
Çok güzel. Bak şurada, şunlar desenli hep. Hani gümüş işleme gibi duruyor. Şuradan bir daha ışıklandırmayı göstereyim.
Evet. Yani ışıklandırmayı göster.
Özlem Hanım'ın Özlem Hanım'ın ışığı ayrı, evin ışığı ayrı gerçekten.
Cansın.
Şimdi ben girdim buraya.
Koridordan yukarı çıktığımızda sağ tarafımızda bulunan bir odamız arkadaşlar. Yine dolabımız, makyaj masamız, şifonyerlerimiz, iki kişilik yatağımız mevcut arkadaşlar. Ve fark ettiysen odada sadece spotlar kullanılmış. Avizeye yer verilmemiş.
Spot değil kız, led.
Odalar sportif kullanılmış. Yine bu odamızın da diğer odalardan ayıran özelliği balkonun olmuş olması. Şöyle Umut istersen bir bak.
Balkon da he, balkon güzel, büyük bir balkon yani arkadaşlar.
Kesinlikle. Armut salıncağı koymuşlar mesela.
Şuradan bir bahçeye bakın.
Gerçekten başarılı.
Koyunları da gösterebilirsin bak, çok güzel.
Koyunlar da burada otluyor.
<laughs> Buraya altı kapaklı dolabımızı yerleştirmiş çift kişilik yatağımız, makyaj masamız, yine dinlenme koltuğumuz konulmuş arkadaşlar.
Ya her oda başka bir güzel, evet. Gerçekten.
Kesinlikle. Ebeveyn banyolu odamız.
Vallahi ama.
Evet. Önce şu kısmı göstermelisin.
Aman aman. Burası göstereyim, evet. Kaç göz? iki, dört, altı, sekiz, on gözlü.
Şöyle içinde de açayım. Camlardan çok görünmedi çünkü. L E D aydınlatmalı.
Ha, açtıkça led yanıyor.
Evet. Ve aynı zamanda bütün her şey özel bir şekilde tasarım haline gelmiş. Ebeveyn banyomuz arkadaşlar.
Bu bütün banyolar da işçiliği çok güzel gerçekten. Malzeme de çok güzel.
Kesinlikle. Ben normalde kendi şahsi fikrim çok siyah sevmem ama bu villa da gerçekten çok klas durmuş.
Ama güzel tonlamışlar değil mi siyah? Evet.
Klas durmuş yani.
Ben şöyle geçeyim. Duvarlar görüyorsunuz hep lake arkadaşlar.
Temizlik açısından da çok kolay biliyor musun?
İki toz tutmaz ki. Temiz değil mi?
Asla. İnanılmaz şahane. Evet, ebeveynli banyolu, ebeveyn banyolu yatak odamızda. Bunlar küçük fikirler ama Umut şunu göstermeni istiyorum. Gerçekten biz kadınlar için güzel şeyler bunlar. Buraya da yine ledli bir şekilde takılarınızı koyabileceğiniz.
Vay.
Yani şunu bile düşünmüş olması benim için artı arkadaşlar. Sizin için ne bilmiyorum. Yorumlarda bana bu konuyla alakalı cevap verirseniz sevinirim. Odamızın metrekaresi ne?
on altı banyo, yani on dokuz var.
on dokuz var. Yani zaten burada e, herhangi bir dolaba ihtiyaç yok. Çünkü neden? Giyinme odamız var arkadaşlar.
Sadece şey ortak banyo göstermedik o zaman onu da göstereyim.
Orayı kesinlikle. Çünkü ben daha önceki villalarda söylemiştim. Ama buraya bile termosifonu yerleştirmiş arkadaşlar.
Evet.
Çift lavabo neden yok demiştim. Birçok villada ve burada kullanılmış arkadaşlar. Çift lavabo kullanılmış.
Yani banyoda bile eşinizden rahat yok arkadaşlar. Burada çift lavabo var maalesef.
<laughs> Bolca depolama alanı bırakılmış. Tabii bu arada ne olmuş? Güzel olmuş.
Hadi şurada bitirelim. Bak şu konsept güzel.
Bu konsept güzel.
Evet.
Didim Efeler Mahallesi'nde, villalar bölgesinde beş yüz metrekare arsa içerisinde konumlandırılmış. Tam müstakil, havuzlu, şömineli, aynı zamanda <laughs> alt katında yatak odası bulunan, giyinme odalı, ebeveyn banyolu, bütün odalar özenle dizayn edilmiş villamızın videosunu bu izledikten sonra bizimle iletişime geçip villamızla alakalı daha detaylı bilgi alabilirsiniz.
Yerden ısıtmalı eşyalı.
YouTube sayfamıza abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı mutlaka bekliyoruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.